yüz elli metre. Bir eee, kalabalık gibi görüyorum yukarıyı sanki. Yo, adam sandığım şey başka bir şeymiş.
Evet.
Drone gönderir mi?
Evet, sanki daha iyi olacak.
Ben göndereyim o zaman. Kaldırdım ben.
Gönderdim ben.
Tam gönderdim.
Hı hı.
Sen gönderdiysen o zaman işaretle, ben de seni yönlendirmene göre.
Biraz burada var. Ağır makineli var şurada.
Tamam.
Siviller de var aynı zamanda.
Sessize girmemizin bir yolu var mı?
Yok gibi gözüküyor.
Benim sağıma bakabilir misin? Beni görüyor musun?
Görüyorum. Şu an,
Bu burada bir şey var mı?
şu an bu patika üzerinde bakıyorum. Yok.
Sağımda biri var.
Bir dakika, sağım.
Şu an görüyorum. Uzak mı yakın mı anlayamadım. Üze- Hemen sağımda.
Sağımda kimse yok şu an ya.
Tamam, o zaman ilerledim. Tamam. Tamam, çık gel istiyorsan.
Şurada bir torrent var. Dikkat. Bir sniper var şurada.
Tamam.
Çıktım.
Tamam. Ya- Burada otomatik bir turret var gibi görüyorum önümde.
Evet.
Ee, bunu nasıl disable edeceğim konusunda bir fikrim yok şu anda açıkçası.
Ee, yaklaştım.
Yukarı bir tane sniper gidiyor. Bak arkanda sniper var, göreceksin, dikkat et.
Gördüm. Bir dakika. Aldım. Turret'e yaklaştım.
Sağında bir kişi vardı, aldım. Alarm verilirse bu muhakkak ki adam geliyor. Ölüyü görecek. Almak zorundaydım.
Tamam.
Alarm verilirse işler çok kızışacak burada. Şunu disable varsa hemen disable edeceğim.
İçeri girdim.
Turret deactivated. İçeride miyiz? Tamam.
Evet.
Bunlar senin leşlerin mi?
Orada dışarıda kapılar açık. Burada bir sivil var. Kapılar açık, sağlı sollu. Dead body found. İşler kızışacak.
Please, go away.
Aşağıda olabilir mi bu şey?
Bu tarafta gösteriyor.
İçeri girdim. Tamam.
Dışarıda aynı şey istikamete doğru gidiyoruz. Ben dışarı taraftayım.
Tamam, dikkatli ol. Yanındayım.
Gördüm.
Arkadaki uyandı.
Hop. Tamam.
Tamam. Çok fazla şey yapmadık. İçerideyim. Sivil.
Dışarıya bakıyorum. Dışarısı temiz gözüküyor.
Kapıyı kırdım. İçerideyim. Tamam, bilgisayarı buldum. Hackliyorum.
Tamamdır.
Objective complete.
Çıkabiliriz.
Buradan sessizce çıkabiliriz. Teşekkürler.
Çok sessiz oldu.
Bye.
Helikopter geldiğimiz yoldan helikoptere gidebiliriz.
Tamam.
Hı, nerede o? Ha, tamam.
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 Çıkalım buradan. Güzel bir şey oldu.
Evet, falan vermeden
Helikopterimizi görüyorum. Beni takip et.
arkamdayım.
Sürüş bende.
Okey.
Ne bekliyorum?
Hop.
Hızlıca.
Hop.
Bu, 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 bu hiç hesapta yoktu. Bu hiç hesapta yoktu.
Tamam, devam et. <laughs>
Neyse, iyiyiz. Ee,
Sahil tarafına yaklaşabilirsin.
bu sahil mi tepe mi?
Tepe de olur.
Tepe daha uygun olabilir. Yukarıdan göre göre indiririz. Şuraya bir indirmeye çalışacağım.
Hı.
Buraya tamam. İnelim. üç yüz metre.
Commanders in this building. Commander'larla işimiz var.
Evet.
Dikkat edelim. Çok aşağı uçmayalım buradan şimdi.
Hayır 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 hayır.
Benim yaptığımı yapma mesela. Aşağı kayarak indiğim bir şekilde.
Evet. Burada bir kişi var ama sniper'la alacağım ama Commander galiba bu.
Commander şurada. Şu Commander'ı hemen Gö- Kırmızı bereliği sakın alma.
Kırmızı bereli. Yok.
You're not gonna find anything.
Ama buradan o beni görebilecek. Sen daha arkadan yaklaşabilirsin sanki.
Checking in. All quiet.
Arkadan yaklaşmayı deneyeceğim ama beni koru.
Bir dakika. Drone kaldırıyorum. Tamam.
Buradan buraya atlayış yapamadım.
Yapamadım mı?
Maalesef.
Tamam. Şu anki yolun temiz. Kimse yok. Bu tarafta bir merdiven var. Burada.
Yukarıdan görülüyor gibi oldum. Tekrar <clears throat> yanına geliyorum senin.
Oradan seni göremez ki alttan.
Ses duydu. Orada. Görüyor musun? Önümde ilerliyor.
Evet evet görüyorum şu anda.
Şuradan arkasına atlamaya çalışacağım bir yerden.
Dur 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 hareket etme. Bug'a girdi o galiba.
Aşağı düştü.
Bug'a girdi.
Evet.
Heh. Yaklaşabilirsin arkasından. Tamam.
Tamam.
How about you give me more information on all this?
Bilgi verdi bize. Bunu bayılttım.
Tamam. İniyorum aşağıya.
Çıkabilirsin. Botla girilen bir yerden bahsetti. Ee, dikkat et. Eğer uyandırırsan şeyleri kötü olur. İlerliyorum ben hedefe doğru.
Arkandayım.
Tamam.
İçeride adamlar gözüküyor. Çok fazla.
Evet.
Mümkün mertebe sessiz gitmemiz lazım, haberin olsun.
Soldan sanki gidelim.
Önümde bir adam var. Soldan gidiyor. Önümde bir adam var. Buradan çıkıp almaya çalışacağım onu. Çıktım. Hemen yere eğildim. Hemen arkasında bir adam daha var.
Okay.
Eğil he. Sak eğil, direkt eğil. Bir tanesini aldım.
Tamam.
İleride bir tane daha var. Yanlışlıkla suya düştüm tekrar. Çıkıyorum yukarıya. Dead body found derlerse direkt olarak bulunana odaklan.
We're not gonna find shit.
Beni görüyorsun değil mi?
Karşında adam olabilir. Evet, gördüm.
Tamam. Önümde bir kişi var. Bak sen görmüyor olabilirsin onu şu an üzerinde.
No one's out here. No one's gonna be out here. Look, I have a really big headache.
Yere yat. Bunu ben yanlış yaptım. Kal öyle. Kal öyle.
Tamam.
Tamam bir dur. Tamam.
Eyes on enemy!
Ah be. Bu iş iyi olmadı.
Tamam, bu saatten sonra alırız burayı.
Eyes on a target!
Temiz burası. Artık yukarısı kaldı.
Yukarısı kaldı. Önüme bir adam geldi. Alacağım ben. Ben de o.
Definitely here. Uh, stay sharp.
Reinforce.
Tamam. Harika.
All right, they're out there, guys. Get ready.
İlerliyoruz.
All right, heads up. We're not alone.
Etrafı yalnız alarm moduna geçirdik. Lazerlere dikkat et.
Lazerler, evet.
Eğiliyoruz.
There's someone around here, and I'm gonna fight.
Adam.
İyiyiz. Şunun üstünden.
Nasıl?
Şöyle oluyor mu?
Üst değil, üst değil.
Oradan. Gel.
Helikopter geliyor.
Sıkıntı yok. Burada. Buldum.
Tamam.
Hackliyorum. Tamam. Hallettik bunu.
Tekrar kampüse
Cromwell'le konuşmamız lazım. Yani buradan çıkıyoruz.
Hi. No need to be afraid. I could really use your help finding this place.
I'm happy to tell you where you can find that.
Thanks a million.
gidelim.
Ben buradan çıkalım geldiğimiz gibi.
Evet, atlayabiliriz paraşütle.
Evet.
Hayır ya. Ya çok saçma ya. Çok saçma.
Ben de buraya atladım.
Adamlar var. Sniper'la alıyorum.
Peki oradan aşağıya nasıl inmeyi düşünüyorsun?
İndim.
Craft'ı bulamadım desem?
Ee, şeydi.
O biyovaklarda hazırlanmıyor muydu? Ben öyle biliyorum.
Loadout'a gel. Loadout'un altında inventory'nin hemen sağında craft var.
Gördüm. Evet.
Hmm, evet.
Protect Cromwell while she downloads the... Hadi. Bu arada bende şey düzeldi Elgato. Hadi şükür.
Hı.
Geliyor karşıdan.
iki kırk bir. Heh.
Burası bayağı kalabalık.
Tamam.
Biraz geri çıktım.
Sen buradasın değil mi? Yanındasın yani. Buralardasın. Gel geri gel biraz.
Evet, evet.
Kadın burada. Kendini şu anda riske atıyorsun orada.
Kadın niye gelmiyor bize?
Ama burada mısın?
Önündeyim.
Yanındayım. Yanındayım. Bırak, burada, böyle takılalım. Helikopter. Pilotu vurdum diye düşünüyorum.
Gördüm. Biri uçtu aşağıya.
Pilotu vuramamışım. Aşağıdakiler senin yer. Hava benim.
Tamam. Tamam.
Çok iyi. İyi gidiyoruz. bir dakika on beş saniye. Gerekirse yanında helikopter var. Ondan kaçarız. Bomba attım.
Güzel.
İyi gidiyoruz. Bomba. Azladım. Gönderdim bir tane.
Together, Nomad. We're almost there.
Evet. Hadi Cromwell. Hadi Cromwell. İyiyiz.
Tamam, ne oldu?
Hold Cromwell. Tamam.
Tamam. Korktu.
Konuşuyorum.
Wow, wow, wow.
Oğuz.
Sıkıntılı bu.
Let's go.
Orada iş tamam. Gel helikopter.
Evet.
Oradan. Oradan. Önümüzü koru. Helikoptere gidiyoruz. Ee, Gunner'a geç. Hangi Gunner'a geçiyorsun? Sağ sol.
Diğer Gunner'a geçiyorum.
Tamam. Kadını bekliyorum. Şu an. Sürdüm. İndi mi? Bindi.
What's with the grim look on your face? Is there something wrong with the A I?
No, of course not.
Sam.
I just... It's too quiet, you know? Like the eye of the storm. I don't trust it.
Evet, missile approaching.
Worried about Ian Blake.
Ever heard the saying about absolute power? They were thinking of him when they said it. I heard he uses the drones to spy on everyone.
Bunda şey yok galiba.
There are rumors that he's already used the intel to blackmail people.
Yok.
Squeezing people for cash.
Aşağı iniyorum hızla.
So he's sleazy and he thinks small.
Bundan sığıp sığamayacağımı bilmiyorum.
Blake's a hood who pretends he's a security expert. You know, you can put a bow tie on a pig.
Tamam.
This A I is his moneymaker.
Şu helikopter pisti görüyorum. Oraya indireceğim.
Okey.
Ne dersin?
Who else would know how to steal it?
Tamamdır.
My team, but they're scientists. Their motives are altruistic. They'd never.
He's gonna go after them then.
Temiz.
He's gonna squeeze him until he gets what he wants.
Oh my God, you're right.
Temiz, tamam. Okey.
Oh my God, what have we done?
İndik. Orada bir herhangi bir şey olabilir. Dikkat edin.
I heard it was the June tenth in the troops. Who would try that? There are a lot of protests going on right now. You should stay home unless... I heard about that.
Orada mı giriş?
Everyone is losing their minds.
Burada.
Temiz değil mi içerisi?
Sesler var ama bakıyorum, bir dakika, sesler var.
Huh? Eyes on a hostile! He's right there!
Güzel.
Geliyor mu? Gelmiyor bu. Hah.
Geldi. Getirdik, ne yapacaksın şimdi? Ee, odaya girdi.